Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an e, yayınımıza başladık ve size İtalya Messina Boğazı'nı gösteriyoruz. Bir önceki videoda gösterdiğim dönüş kısmına geldik arkadaşlar. Alt tarafımızda Sicilya Adası var. Şuradan göstereyim. Şuradan gösterelim arkadaşlara. Burası Sicilya Adası arkadaşlar. Sağ tarafımızda da İtalya'nın çizmenin burun tarafı. Aradan Messina Boğazı'ndan gireceğiz. Ondan sonra Sicilya Adası'nın üst tarafından İtalya Sevilla yolculuğumuz devam edecek arkadaşlar. Önceki videomuzda havayı göstermiştik arkadaşlar. Çok sertti. İtalya'nın burun kısmının, çizmenin burun kısmını geçtikten sonra havanın duracağını söylemiştik. Gerçekten de durdu. Şu an çok azaldı. Biraz sonra ileride hava sakinleyecek çünkü boğazdan geçeceğiz arkadaşlar. Messina Boğazı'nda size güzel manzaralar göstereceğiz arkadaşlar. Eğitim videolarımız devam edecek arkadaşlar. Bizi izlemeye mutlaka devam edin. Beğenmeye, abone olmaya, arkadaşlarınıza paylaşmaya devam edin arkadaşlar. Mutlaka linkimizi arkadaşlarınızla paylaşın. Denizcilik videosunda görmedikleriniz, görmeyecekleriniz hep bizde olacak arkadaşlar. Enteresan güzel videolar, makine eğitimleri, güverte eğitimleri, denizcilik eğitimleri, denizde iş arayan arkadaşlar mutlaka WhatsApp'tan beş yüz sıfır beş yüz otuz iki beş yüz otuz üç yetmiş beş nolu telefonuma yazabilirler. Sesli aramasınlar arkadaşlar. Binlerce arkadaşa yardımcı oluyorum. Ücret karşılığı değil. iki yüzün üzerinde iş yeri ve simsar yani aracı kurum arkadaşlarımız var. Onlar kanalıyla biraz daha iş bulmamızı kolaylaştırıyoruz arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Size bir firma çağırdığı zaman firmanın ismini araştırın. Maaşları zamanında ödüyor mu? Gemilerinde problem yaşanmış mı? Şurası biraz esiyor. Şöyle geleyim arkadaşlar. Maaşlar zamanında ödeniyor mu? Gemilerinde bir problem var mı? Gemi ismini Karaliste Denizcilik Facebook'ta ve internette takip edin arkadaşlar. Maaşlar, kumanya, gemideki ortam, kamaranızın tek kişilik olup olmadığı, tuvalet banyosunun içinde olup olmadığı. Şunu da çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Şu an korona var. Ama denizde altı yedi ay geçireceksiniz. iki üç haftalık seyirden sonra insanın statik elektriği atması için karaya ayak basması lazım. Fakat bazı şirketler, bazı kaptanlar nedense bilmiyoruz. O gittiğimiz ülke onay vermesine rağmen şirket ve kaptan buna izin vermiyor ve denizciler iyice stresle geriliyorlar. Son zamanlarda izlediğimiz haberlere üzülüyoruz. Üçüncü kaptan cinnet geçirmiş, kaptanı öldürmüş. Bir başka ikinci kaptan cinnet geçirmiş, bir başkasını öldürmüş ya da intihar etmiş. Yani bu haberleri artık duymak istemiyoruz arkadaşlar. Maaşlar zamanında yatmalı, kumanyamızın iyi olması, çıktığımız zaman limanlarda İhtiyaçlarımızı karşılamamız, alışveriş yapmamız, insan gibi bir sosyal ortamda oturup bir şeyler içmemiz, arkadaşlarımızla sohbet etmemiz, deniz hayatının çekilmez hale gelmesini engellememiz lazım. Seçici olun arkadaşlar. Dünyanın her tarafından firmalar var. Türkiye'de de çok güzel firmalar var. Uluslararası firmalar da var. Biz kaliteli olalım. İngilizcemizi, yabancı dilimizi mutlaka geliştirelim. Liman cüzdanlarımızı fırsat buldukça yenileyelim arkadaşlar. Liman cüzdanları çok önemli arkadaşlar. Hizmet sürelerinizi doldurduğunda yükseltin. Kendinize güveniniz olduğu zaman arkadaşlar mutlaka yabancı liman cüzdanı da çıkarın. Üçüncü mühendislikte başlar, baş mühendisliğe kadar gidersiniz. Kaptanlıkta üçüncü kaptanlıktan başlar, kaptanlığa kadar çıkarsınız. Bunların bütün yollarını, yasal olan bütün yollarını ben size göstereceğim arkadaşlar. Yasal olmayan hiçbir işe girmeyin. Liman cüzdanınızı yükseltmek için, sertifikalarınızı yenilemek için, diğer sorunlarınız için mutlaka açıklamalar kısmına yazın. Ben size oradan ulaşırım arkadaşlar. Facebook, Instagram adreslerimi de inceleyin arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez olarak girebilirsiniz. Gittiğimiz yerlerin orada da resimleri, videoları var. Mutlaka kanalımızı takip edin arkadaşlar. Sizin için çok güzel eğitici videolar hazırlıyoruz. Dünyayı sizinle beraber gezeceğiz. Ülkeleri gezeceğiz. Limanlarda nasıl çıkacağımızı, nasıl çarşıya ulaşacağımızı, neler yapmamız gerektiğini, gemiye gelirken neler almamız gerektiğini, ulaşımı neyle yapacağız? Şirket gemiye katılırken ulaşımı kat-, ödemek zorunda arkadaşlar. Gemi kaptanı tarafından gemide ödenebilir, maaşınıza ilave edilebilir. Bunları mutlaka öğrenin arkadaşlar. İş aramak çok önemli. Rastgele firmalara gitmeyin. Bu konu hakkında size yardımcı olacağım. Sadece meslek öğrenme değil, iş bulma bakımından da yardımcı olacağım. Bunun için size söz veriyorum ve birçok arkadaşa da şu an yardımcı oluyorum. Binlerce arkadaşa iş için yardımcı oluyoruz. Ee, dediğim gibi aramanız e, benim için sıkıntı değil ama çok bir arkadaş olduğundan dolayı telefonumu sürekli uzun açık tutamam. Ben de gemide çalışıyorum baş mühendis olarak. Uzak yol baş mühendisim görevim. Gemide çalıştığım için ve e, kendime de aileme de zaman ayırmam gerektiği için sürekli telefonlarla konuşamam. Ama fırsat buldukça mesajlarını okuyacağım. Mesajlarınıza bakacağım. Size geri döneceğim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bizimle beraber olun. Tekrar söylüyorum, mutlaka beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve linkimizi arkadaşlarınıza paylaşın. Biz büyüdükçe size sunacağımız imkanlar daha da büyüyecek arkadaşlar. Daha sonra size sürprizlerimiz de olacak. Kanalımız güçlendikten sonra şimdi, şimdiden sürprizlerimizi açıklayalım. Size ücretlerimizi karşılayacağımız uzak yol e, çarşıbaşı ya da sizin yeterliliğinize göre uzak yol üçüncü çarşı, uzak yol Kaptan ya da uzak yol için e, kaptan ya da ikinci olarak ehliyetlerimizi biz alacağız ama biraz kanalımızı büyütmemiz lazım. Diğer başka hediyelerimiz de olacak. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Bütün yolları size göstereceğiz. Yardımcı olacağız. Aldanmamanız için, aldatılmamanız için. Şunu unutmayın aklıma gelmişken arkadaşlar. Aracı kurumlar var. Bunların içinde çok iyi arkadaşlar var. Benim de en az elli altmış tane tanıdığım var. Güvenilir insanlar ama güvenilir olmayan birçok insan var. Gazetelerde sarı ilanlarda size denizde şu kadar maaşlarla, çok abartılmış maaşlarla iş imkanı diyorlar. Sizden yüklü miktarda para alıyorlar. Daha sonra ne liman cüzdanı var, ne iş var, ne de paranız. Alo dediğinizde karşınıza çıkan insan da yok arkadaşlar. Böyle çakallara, çukallara fırsat vermeyin. Cebinizde olmayan paranızı, borç olarak aldığınız paranızı, altın olarak, dolar olarak aldığınız paranı onlara yedirmeyin. Denizcinin parası herkese zehir olur. Denizcinin parasında kimse gözü olmasın arkadaşlar. Biz yirmi dört saat gemideyiz, yirmi dört saat çalışıyormuş gibi buradayız. Ailemizden uzakta, ülkemizden uzakta, her şeyden uzakta, karadan uzakta, denizin ortasında çalışıyoruz. Zor, zahmetli bir iş ama karşılığını da bize deniz veriyor. Sağ olsun çok güzel Türk firmalarımız var. Bizim de şu an ismini söyleyemiyorum ama mükemmel firmamız var. Maddi, manevi kumanyasıyla, mükemmel personeliyle, her şeyle bize bütün imkanlarını sunuyor. Tekrar firmamıza teşekkür ediyorum. Ali Kaptanımıza teşekkür ediyorum. Şu an Ege'den gelen, Çanakkale'den gelen çok büyük fırtınayı bize yakalattırmadan çok güzel bir harita izleyerek, havayı arkamıza alarak ve mükemmel bir taktikle, kaptanın taktiğini göstererek bize bu yolları gösterdi. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Şu an burası İtalya. Farkındaysanız daha önce Barış Manço söylüyordu. Şurası şuyun suyu, burası buranın suyu. İşte burası da İtalya'nın burnu. Burası da Sicilya Adası arkadaşlar. Her ikisini birden görebildiğimiz noktadayız. Boğaz'dan geçerken size Boğaz manzarasını da göstereceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımızdan ayrılmayın. Abone olun, beğenin, bildirimleri açın. Mutlaka linkimizi arkadaşlarınızla paylaşın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Dış sesimiz şu an sizinle konuşmak istiyor. Son sözü ondan istiyoruz arkadaşlar. Erdem Bey buyurun.
Ağzınıza sağlık çarkçıbaşım. Çok teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın arkadaşlar.